Arkadaşlar bu birlikte araba oyunu oynuyoruz. Evet. Hemen başlayalım. Dümdüz gitmeyelim. Niye? Çünkü ormanlık alana gitmek istiyorum. Wow! Ne oldu be? Arabaya. Arkadaşlar bakın gideceğim şimdi. Allah. Böyle durmalar oluyor oyunda. <laughs> Baksanıza arkadaşlar ya. Cidden bildin. Uçuyor yıldız aramak falan bayan. Ormanım. Oo, su varmış. Acaba araba. Ha, bu ne lan? Yarış. Oraya bir. Tekrar gelelim. Başla. Sıra bastık. Arkadaşlar video bitene kadar. Evet arkadaşlar bekleyin. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. 30 tane bu bloktan kıracakmışız. Yani ona çarpacakmışız. Arkadaşlar ben bunu denemiştim. Arkadaşlar çok zor. İmkan yok ya. Bir dakikada 30 tane blok kırmaya çalışıyorsunuz. Yani imkan yok. Araban nasıl değişti derseniz her yarış şeylerinde araba böyle oluyor arkadaşlar. Şu an çok zor bir şey oluyor. Hadi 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 hadi. Şunu al, şunu al. Al şunu, al şunu, al şunu. İşte bu. Aa, birini alamadım. İkisini alamadım. Aa, alacaklarımı alamıyorum. Hadi mi ya? Arkadaşlar hep böyle oluyor. Hep hep. Hep böyle oluyor. Neyse yapmayalım. Çok zor arkadaşlar. Ben 20 yapıyorum daha yapamıyorum. Havaalanına gidelim. Havaalanına gidiş yol burası arkadaşlar. Allah yanlış yöne gitti. Araba bana çarptı. Bana para ver. Bana para ver.
Oha. Arkadaşlar ortada üstte yazıyor ne kadar hızlı gittiğimi. Bakın şimdi ne oluyor, ne oluyor Yaşar. Yaşar geldi ve mükemmel. Oo, 300, 300, 300, 200, 200, 200. Hadi 300 ol. Hadi 300 ol. Hadi, hadi, hadi. 300. Hadi, hadi. Şimdi bak hızı artacak. Ama arkadaşlar bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. O üstte bir tane sanki şey vardı. Araba. Bir dakika ya. Benim şu an kafam karıştı. Bir dakika. Şöyle biraz daha gidelim. Geri gidelim. Allah Allah. Bir dakika ya. Böyle az şuralardan bakalım. Orada bir tane araba var sanki. Az daha gidelim. Bence orada araba var. Çünkü ben öyle hatırlıyordum. Bir tane araba vardı orada. Arkadaşlar bir kere görmüştüm. Şu bir tane. Bakın şurada görünüyor zaten. Sarı. Aa! Sarı dediğim benim arabanın değil, şu an bindiğim. Yani bu arabanın içinde arkadaşlar insan yok. Böyle çıkamıyorsun. İnsan zaten yok. Şimdi yavaş yavaş şuralardan çıkalım. Ah. Aa, reklam çıkacak arkadaşlar. Ben durdurayım. Hemen. Arkadaşlar bence durdurmaya gerek yok direkt. Sana hemen kapatıyorum. Dur. Aa, burada niye araba yok? Şuraya gidelim. İnşallah o arabanın üstüne düşeriz. Aga be. Ona ben şimdi anladım nasıl gideceğimi. O arabaya. Arkadaşlar kesin bayağı pahalı bir araba. Şu an benim bildiğim de araba bayağı pahalı. Yani gerçek para değil arkadaşlar. Karttan para değil. Oyundaki paradan.
Bu bayağı pahalıydı. Yani 400 vardı arkadaşlar. 400 coins. Bu oyunu bence çok kişi bilmiyor. Ben bu oyunu eskiden oynuyordum babamın telefonunda. Sonra babamın telefonu kaldırmıyordu. Çok. Çünkü çok içinde şeyler vardı. Sonra da onu silmek zorunda kalmıştım. Yine olmadı. Neyse. Bunu bekleyeceğiz ya. Hadi. Bas be. Bas. Arkadaşlar şu an basacağım. Sağa sola dokunmayacağım. Bekleyin. Oo, şimdi değil ama. Yani şimdi olmayacaktı da ama. Bakın. Gidiyorum. Bıraktım gidiyorum. Bakın kaç risk gelecek. Oha. Hiçbir şey çarpmadım. Hadi. 300 ol. Olmadı. Çünkü çarptık. Bakın şimdi buradan bir uçuş yapacak oraya gelecek. Bakın. Bakın. Ah. Arkadaşlar duman çıkıyor arkasından. Evet, tahmin edelim arabamızı. Evet. Bu araba Tesla olabilir. Bir araba olabilir. Arkadaşlar ben dünyada en pahalı olan arabalardan birini gördüm. Adı neydi ya? Neydi lan? Unuttum. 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 <laughs> Ha, Porsche, Porsche. Porsche görmüştüm arkadaşlar. Sonra sınıftaki herkese söyledim. Oha! Bir de Lamborghini gördüm. Oha! Herkes böyle diyor. <laughs> Arkadaşlar. Yorumlar açık olursa yazın. Bu video devam etsin mi? Etsin diyenler etsin yazsın. Etmesin diyenler etmesin yazsın. Devam etmesin yazsın. Devam etsin diyenler devam etsin yazsın. Yani öyle. Bir de hangi videoları istiyorsanız onları da yazabilirsiniz. Bulamazsam yapamam. Ki birkaç kişi yazsa, isteyen yazsın, yorumlar açık olursa bir oyun seçsin. Ben o oyunu çekeyim.
O sonra da içinden iki kişi seçeyim. Hangisi şey? Hangisi ikisi bir iki tane birisini seçeceğim arkadaşlar. Sonra o kişilerin söylediği oyunları oynayacağım. İki kişinin. Evet. Kağıda yazacağım. Öyle yapacağım. Bir de videoda çekebilirim belki öyle. Yazın. Bir de iki kişi yazıyormuş. Onlar zaten olacak. Çok komik olur. Ama arkadaşlar bence yorumlar açık olursa bir şeyler yazabilirsiniz. Yani onu yazabilirsiniz. Böyle çeşit çeşit böyle araba oyunları da oynayabilirim. Roblox, Minecraft. Minecraft'ım var. Roblox'um da var. İki bölüm. Roblox. Brawl Stars Brawl Stars'ım yok ama atacağım. Bugün de atacağım. Bugün arkadaşlar iki video geldi. Yani iki video gelecek. Bunu çektikten sonra bunu çekeceğim arkadaşlar. Sonra ne olacak biliyor musunuz? Bir tane çektiğim video var bir gün. Bir gün bir tane video çektim. Brawl Stars videosu. Onu da bugün gönderebiliriz. Şimdiki bu araba oyununu da göndereceğim. Evet arkadaşlar, bence son olsun. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri pardon. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum yazmak isterseniz yazın. Seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.